Daha çok güzel günler göreceğiz. Üstadımızın da çok müjdeleri var. O müjdeler birer birer tahakkuk ediyor elhamdülillah. Bundan elli sekiz sene evvel kendisini ziyaretimizde çok hatıralar anlattı hayatında ve gerekse otuz bir Mart hadiselerinde efendim kendisini de onları o isyancıların beraber hapishaneye koyuyorlar ve Örfi İdare Mahkemesi'ne çıkıyor. Örfi İdare Mahkemesi'nde de yaptığı konuşmayı bize anlattı. Zaten eserlerde de var. Beni pencerenin kenarına oturttular dedi. Baktım Beyazıt Meydanı'nda on beş kişi asmışlar, sehpalarda sallanıyorlar ve biraz sonra da öyle seni sallandıracağız manasında beni korkutmak, korkutmak istediler. Fakat elhamdülillah korku gelmedi dedi. Hurşit Paşa mahkeme reisi bağırıyormuş. Sen de mürteciymişsin, sen de gericiymişsin, sen de şeriatçıymışsın. Onun verdiği şu cevabı ben Ankara'nın müftüsü Sadık Başgöze oradaki mahkeme heyetindeki bir e, subaydan bizzat işitmiş. Paşa, paşa demiş. Senin gözünü muvahhidinin kalemleriyle uçlatırım, patlatırım. Evet demiş, ben on bir buçuk cinayet mi işledim ki beni buraya getirdiniz. Her bir cinayet memleket çapında bir hizmet. O zaman malumunuz bunu tarihçiler daha iyi bilirler ve sekiz tabur isyan etmiş, götürmüşler onu, bir nutukla onları bastırmış. Ve kendisi de zaten o harekata karışmamış, zaten elbiselerim, vaziyetim beni ilan ediyordu. Fakat karışanlar da karışmayın dedim diyor. Ve sadaret vasıtasıyla elli altmış telgraf şarktaki aşiret reislerine gönderiyor. Evet, sakın bu bizim hürriyetimizin başlangıcıdır. Efendim bir hareket olmasın, bunu kabul edelim diye. Ve ondan sonra da <clears throat> bu on bir buçuk cinayet saydıktan sonra e, bakıyorlar ki hiç harekata karışmamış, bilakis yatıştırıcı durumunda olmuş ve kendisine beraat kararı verince yaşasın zalimler için cehennem deyip çıkıyor.
Bunları anlattı. İngilizlere karşı olan efendim Futuhat Sitte namıyla olan broşürünü neşretmiş. Malum İngilizler İstanbul'u işgal edince İngiliz işgal komutanına karşı bir broşür neşrediyor. Tükürün o zalimlerin hayasız yüzlerine diye ağır ittihamlarla bir broşür. Ve efendim İstanbul'u işgal eden İngilizlerin başkomutanının eline geçiyor. Bunu bulduğunuz yerde kurşuna dizin diyor. Ve o zaman Cenab-ı Hak da koruyor. Ee, ve Cenab-ı Hak e, ondan sonra da zaten Ankara hükümeti kuruluyor, Ankara'ya çağırıyorlar. Her ne kadar gitmek istemiyorsa da ısrar edince gidiyor. Ve ondan sonra da ilk Reis Cumhur'la bazı hadiseleri geçiyor. Ve ondan sonra onlarla işbirliği yapamayacağını anlayınca efendim trene biner alıp gidiyor. Her neyse bu arada bir iki saat anlattıktan sonra e, artık yoruldu durunca Bey Üstad Hazretleri dedim, ben bu memleketten gideceğim dedim. Nereye gideceksin? Dedim Hicaz'a, ya Mekke-i Mükerreme'ye ya Medine-i Münevvere'ye. Niye buradan gidiyorsun? Dedim efendim burada pavyonlar, gazinolar, sefahat yerleri çoğaldı. Çocuklar belki bozulur diye ben Mekke-i Mükerreme'ye ve Medine-i Münevvere'ye gitmek istiyorum. Bakın aynen şunu söyledi. Bak kardeşim dedi. Ben Mekke-i Mükerreme'de olsaydım, Medine-i Münevvere'de olsaydım, dünyanın hiçbir yerine gitmez, Türkiye'ye gelirdim dedi. Neden dedi? Alem-i İslam'ın kapısı kilidi Türkiye'dir. Bu kapı açılacak, alem-i İslam açılacak dedi. Ve bugün bakın şunu arz edeyim, geçen günü Sibirya'dan Behram isminde bir kardeş geldi ve dedi elhamdülillah biz Sibirya'dan Neorosk diye bir e, efendim şehirde biz orada dershane açtık dedi. Bugün Afrika'nın güneyinde Cape Town'da dersleri var, Japonya'da ve bütün belki elli altmış ülkede bugün elhamdülillah Risale-i Nur okunuyor. Bunu Bediüzzaman Hazretleri bize elli altmış sene evvel söylemişti. Ve bugün elhamdülillah muhakkak oluyor. Her neyse bu arada biz bin dokuz yüz elli üçten altmışa kadar kendisiyle beraber bulunduk. Eserlerin ilk defa e, yeni yazıyla Latin hurufatıyla basılması hususunu e, Cenab-ı Hak nasip etti. bin dokuz yüz elli dörtte gittiğimizde Said kardeş dedi, bizim bas şimdiye kadar efendim neşrettiğimiz eserler eski yazıyla Osmanlıca olarak basıyoruz. Fakat dedi bunu yeni yetişen gençler okuyamıyorlar. Onun için dedi yeni yazıyla Latin hurufatıyla basmaya ben dedi manevi ihtar aldım dedi. Büyük sözleri daktilo ettirmişler ve bana verdiler. Bu arada kendi mübarek kesesinden de bin iki yüz lira çıkarttılar verdiler. Bunu da maya yaparsınız, bunu götürün Ankara'da bastırın dediler.
İlk ve Ankara'da götürdük. Allah rahmet etsin Atıf Ural, Mustafa Türkmenoğlu kardeşlerimiz rahmete gittiler. Hadi Özden kardeşimiz, diğer kardeşlerle birlikte bastık getirdim ve yine Isparta'da kendisine teslim ettim. Kalktı, öyle bir sevindi ki kalktı kucakladı ve dualar etti. Dualarda dönüyor ve bağrına bastı büyük sözleri. Kardeşim dedi, vallahi dedi, ben şimdi ahirete gitsem sevinerek giderim dedi. Neden? Değil mi ki bu eserler bugünkü gelen neslin eline geçti, geçecek ve onlar bunları okuyunca imanlarını kurtaracaklar. Yüz binler, milyonlar insanların, gençlerin imanları kurtulacak. Elhamdülillah dedi. Ben çok sevinçliyim. Şu anda gitsem ahirete sevinerek giderim. Sonra kaç lira bunun fiyatı dedi. Dedim, üstadım ya para mı vereceksiniz? Evet. Dedim ki zaten sizin paranız var. Olsun dedi. Bu işin ihlasla olması için kendi eserimi kendi paramla almam lazım. yirmi beş lira. yirmi beş lirayı verdi, bir tek sözler aldı. Yalnız her yirmi beş lirayı verene vermeyin, yirmi beş kişi okutturacağım diyenlere verin dedi. Sonra mektubatı verdiler, lemaları verdiler, efendim ve Tarihçe-i Hayatı verdiler bin dokuz yüz elli sekizde ve orada efendim bana verirken Said kardeş dedi, bunu asacaksınız ama dedi, bundan dolayı size bir hapis görünüyor dedi. Razı mısın? Razıyım dedim üstadım. Peki al götür dediyse, getirdik Ankara'da kardeşlerle birlikte bastık. Hakikaten o zaman bir şey olmadı bin dokuz yüz elli sekiz ve bin dokuz yüz altmış dörtte Üstad'ın vefatından sonra, yani o sözden altı sene sonra bir savcı bir cümle görüyor. O cümlede ilk ise bir hakaret telakki ediliyor ve bize benden eski Isparta Milletvekili Doktor Tahsin Tola abimizle birer buçuk sene verdiler ve Sungur abiye de müellif durumundaydı. Ona da dokuz ay verdiler ve elhamdülillah yattık. Üstad'ın ta altı sene söyleyeyim. Zaten yalnız o değil, Üstad Hazretleri efendim vefat etmeden üç gün evvel bin dokuz yüz altmış yirmi Mart'ta biz içeri girdik. yirmi üç Mart'ta da Üstad Bediüzzaman Hazretleri Dar-ı Baka'ya tayin etti ve ondan sonra da mahkemeler başladı. bin dokuz yüz altmıştan bin dokuz yüz seksen üçe kadar ve bin dokuz yüz altmış dörtte Allah rahmet etsin bizim Bekir Berk avukatımız bir harita yapmıştı. Türkiye'de üç yüz altmış yerde mahkememiz vardı. Ve bütün arkadaşlar arasında efendim müteaddit mahkemeler, benim hakkımda yirmi beş mahkeme vardı, Sungur abi hakkında yirmi mahkeme vardı ve girip çıkıyoruz. sekiz on sefer Cenab-ı Hak nasip etti, girdi çıktı. Fakat elhamdülillah eserler neşroldu ve bin dokuz yüz seksen üçte yirmi üç sene efendim mücadele devam etti. Fakat çekilmedik elhamdülillah. Ondan sonra da Yıldırım Akbulut ismindeki ilk İç, İçişleri Bakanı'na götürdü. yedi yüz tane beraat kararı. Dedi ki efendim bir mahkeme alıyor, beraat veriyor, bir mahkeme. Tekrar aynı eser başka bir mahkeme, aynı yine mahkeme açıyor. Ve hakikaten o da bir tamim yaptı. Bütün Türkiye'ye, bütün artık bundan sonra Risale-i serbesttir. Hiçbir şekilde efendim mahkeme açılmayacak, mahkeme olmayacak. Ve ondan sonra elhamdülillah yüzde doksan dokuz serbest oldu. Ve bu şekilde elhamdülillah devam edildi. Ee, ben şimdi tabii fazla da şey etmeyeceğim sizi. Bazı hatıralardan kısımlar anlatacağım. Şimdi efendim Bediüzzaman Hazretleri'ne bizim İzmir'de bir mahkememiz vardı. O mahkemeden dönünce Üstad Hazretleri'ne uğruyoruz. Ondan ders yapıyoruz ve efendim dersten sonra da Ankara'ya geliyoruz. Bir seferinde dedi ki Said kardeş dedi, e, bir, bir, bir hadiseyi arz edeyim. Efendim on yedi Şubat bin dokuz yüz elli dokuz. Üstadın yanındayız. Dedi ki Said kardeş dedi, ben bu gece Menderes'e çok dua ettim dedi. Dua etmiş. Meğer o anda Menderes'in uçağı Londra havaalanından kalkıyor ve efendim arızalanıyor ve ondan sonra da biraz gittikten sonra efendim uçak düşüyor. yirmi dört kişilermiş. yirmi dört kişiden on dört kişi bakanlar, milletvekilleri vefat ediyorlar. on kişi kalıyor ve Menderes'te bir ağaca takılı kalmış, sıyrıklarla kurtulmuş. Çünkü aynı gecenin sabahında gazeteler Menderes kaza geçirdi fakat kurtuldu dediler. Ve anladım ki Üstad'ın duasını Cenab-ı Hak kabul etmiş. Menderes'e karşı çok şeydi, efendim onu ona İslam kahraman diyordu ve son zamanda da yine ona çok dua etti. Fakat tabii o bazı yapılması lazım gelen şeyleri söyledi. Yapamadı. O mevzulara şimdi e, uzun girmeyeceğim ve e, maalesef tabii e, Menderes'in e, gitmesini, gitmemesi için çok çabaladı. Fakat maalesef o kaderde yazılan akıbet netice oldu. Her neyse efendim şimdi Bediüzzaman Hazretleri'nin bakın çok mühim bir hadisesi yine var. Ee, bir sefer yine gelmiştik. Dedi ki Said kardeş, ben seni Ankara'ya beraber gidelim. Fakat Konya'ya uğrayacağız. Zübeyir abi'de biz haberimiz yok. Konya'ya telefon etmiş, Bediüzzaman Hazretleri geliyor diye. O zaman halk Bediüzzaman Hazretleri'nin elini öpmek için efendim e, duymuşlar.
Mevlana Hazretleri'nin meydanında dolmuşlar. Tabii polisler de artık tedbir almak mecburiyetinde kalmış. Belki binden fazla insanlar e, meydanda toplanıyorlar. Atlı polislerle onları böyle kenarda tutuyorlar. Bizim de haberimiz yok ve taksi geldi, tam benim yanımda efendim, rahmetli Atıf Ural kardeş vardı. Arkada Vicdan Hazretleri ve Zübeyir abi. Ve taksi alanda durdu. Bir de baktık ki polislerden kurtulanlar e, taksi üzerine kapandılar üstadın elini öpmek için. Fakat bir de baktık ki polisler giriştiler, onları yoklarla kaçırdılar. Bu sefer bizi de üstadın yanından çekiştirip bize de vurmaya başladılar. Zübeyir abiyi alıp götürdüler ve ondan sonra da efendim e, baktım ki üstad yalnız, üstadın yanına koştum. E, üstad saatini çıkarttı, polisler dedi ki efendim namaz vakti gelmiş, öğlen namazını kılacağım. Buyurun dediler, koluna girdik ve Selimiye Camisi'nde beraber namazı kıldık. Çıktıktan sonra efendim dedi ki ben dedi Mevlana Hazretleri'ni ziyaret edeceğim. Dediler ki bugün kapalı, bazı günler kapalı oluyormuş. Ve Mehmet Önder isminde ben efendim müze müdürü olan da oradaydı. Dedi ki ben onu size açacağım dedi. Ve açtı, Mevlana Hazretleri içeri girdi. on on beş adım ileri kadar gitti, orada kabirler var. Bir de baktık ki ellerini açtı, dua ediyor ve ağlıyor. Tabii o yoklanmaktan dolayı biraz üzülmüştü de bunu zannettik. Ve ileri gidemedi, geriye döndü. Ben koluna girdim, bahçeye çıktı. Bahçede bir polis gördü, dedi gel kardeşim, insanları yanaştırmıyorlar. Dedi ki ben sizin bu yaptığınız tedbire teşekkür ediyorum. Neden? Elimi öptürtmediğiniz için. Elimi öptürmek bana azaptır. Onun için size teşekkür ediyorum. Fakat şunu iyi bilin ki dedi, bu memlekette emniyet ve asayişi koruyan biziz. Aynen şu kelimeleri bakın. Eğer dedi bu memlekette bin savcı kadar, bin emniyet müdürü kadar bu memleketin emniyet ve asayişine hizmet etmemişsem Allah beni kahretsin. Afyon hapishanesinde beni hücrede, hatta ben beraat ettiğim halde, Denizli beraat kararı verdiği halde, verdiği halde yine efendim e, beni o yirmi ay yatırdılar ve sonra da efendim beraat kararı diye çıkarttılar. Fakat yirmi ay, zaten yirmi ay vermişlerdi, yatırdılar. Fakat dedim, eğer inanmazsanız bugün Ceza İşleri Genel Müdürlüğü'nde o gün gelen müfettişlerin raporlarına bakın, nasıl bizim girdiğimiz hapishanelerde nasıl insanlar ıslah olmuştur. Bakın size şu hatırayı söyleyeyim dedi. Denizli hapsinde yatıyoruz dedi. dört beş adam öldüren bir katil idamını bekliyor. Biz ona Risale-i Nur'u verdik, okudu, namaza başladı, ıslah hal oldu ve efendim namaz, tam ıslah hal olduktan sonra da efendim bir gün bir tahta kurusu bulmuş getirdi. Hocam dedi, acaba bu tahta kurusunu öldürmek günah olur mu?
Polislere söylüyor bunu. Bakın dedi, bu adam dört beş adam öldürmüş, kılı kıpırdamamış ama nur Kur'an, nur iman kalbine girince bilerek bir tahta kurusunu öldüremiyor dedi. İşte bizi anlayın dedi, biz buyuz dedi. Bizi yoklamışlar diye. Biz buyuz dedi. Siz bizim vazife arkadaşımızsınız dedi. Biz de sizin vazife arkadaşınız dedi. Bizi yabancı gözle bakmayın. Biz sizi vazife arkadaşı biliyoruz, siz de bizi vazife arkadaşı bilin dedi. Ve bu memlekette dedi, binlerce insanın suçlara girmemesi hususunda elimizden gelen bütün gayreti e, gösterdik ve hapislere de helal olsun dedi. Bakın bir mektubunda diyor ki, çok enteresan. Kendisini idam planlarıyla mahkeme mahkeme sürükleyenler, hapislerde eza ve cefa edenler, eğer kardeşlerim diyor, bunlar ben diyor hem nefsimi hem kalbimi hapiste kalmaya ikna ettim, ikna ettim ta ki onlar imanlarını kurtarsınlar. Yani beni hapislerde yatıranlar, eza ve cefa edenler, idam planlarıyla her türlü zulmü yapanlar, hem imanlarını kurtarsınlar, ben hapiste kalmayı hem nefsime hem kalbime ikna ettim diyor. Bakın evet, e, nefis e, hapiste oldu nasıl şeyler? Kalp belki merhamet doldur ama bu şekilde hayatını geçirmiş bir zat. Ve <clears throat> ondan sonra da e, biz beraber gelecektik Ankara'ya. Kardeşim dedi, bu hadiseleri gösterdi ki benim düşündüğüm vakit daha gelmemiş dedi. Siz burada bu gece kalın, ders yapın, sonra e, Ankara'ya dönersiniz dedi ve onlar şeye uğurladık onu. Emirdağ'ına uğurladık. <clears throat> Efendim Bediüzzaman Hazretleri'ni iki defa Ankara'ya davet ettik. İki defa geldiler ve Beyrut Palas diye Denizci Caddesi'nde orada misafir ettik. Milletvekilleri kafile kafile geliyor ve Üstad Hazretleri memleketin alem İslam kurtuluşu nasıl olur diye çok muazzam dersler veriyor. Sohbetler yapıyorlardı. Ve üç dört gün kaldıktan sonra tekrar efendim e, Emirdağ'a döndüler. Bir müddet sonra tekrar ve efendim bizim Refet Kavukçu ile Ali Sağlam kardeşlerimizi gönderdik. Tekrar efendim buyurun diye çağırdık. Tekrar geldiler ve Bahçeli evlerde bir ev tuttuk. Orada da üç dört gün kaldılar. İstanbul'a gittiler. İstanbul'da da birkaç gün kaldılar. Ve o zaman medya adeta üstada kilitlendi. Bediüzzaman şurada, Bediüzzaman böyle, Risale-i Nur böyle, bir nur havası esince o zaman muhalefet lideri İnönü dayanamadı. Efendim Menderes Said Nursi'yi seçim propagandası için geziyor deyince Menderes çekindi ve efendim bir bakanlar kurulu topluyor. Ne yapalım? Efendim e, bu zatı Emirdağ'ında ikamete mecbur edin, oradan hiçbir tarafa çıkmasın.
Bizim arkadaşlar tekrar göndermiştik. E, tam alıp gelecekler. Zübeyir abi diyor, geliyor diyor ki üstadım diyor, şu anda Bakanlar Kurulu'nun kararını radyoda işittim. Sizi Emirdağ'ında ikamete mecbur etmişler. Buradan çıkamazsınız. Üstad Hazretleri hayır kardeşim, ben hapis değilim, tevkif değilim, seyahat hürriyeti var. Hazırlayın gideceğiz diyor. Hazırlıyorlar ve efendim e, Üstad Hazretleri Zübeyir abi önde, bizim arkadaşlar arkada. Ankara'ya gelirken Emirdağ polisi şeye telefon ediyor. Em, e, Ankara'ya Bediüzzaman geliyor diyor. Ankara Emniyeti de emir almış ki Bediüzzaman gelirse bir daha onu Ankara'ya sokmayın. Ve <clears throat> biz dershanede namazdan sonra yatmıştık. Üstadın çıkış zamanını bilmediğimiz için. Baktık medreseyi bastılar polisler. Kalkın giyinin götüreceğiz. Neden? Ha öyle söylemiyorlar. Bizi emniyetin bir odasına kilitlediler on on beş kişi. Sonra efendim üstad gelecekmiş, onu karşılayacaklar, sokmayacaklar. Biz de efendim girsin diyeceğiz. Daha evvel bizi ekarte etmişler. Üstad Hazretleri Gölbaşı'na geliyor ve efendim orada e, Emir e, Niyazi Bicioğlu isminde emniyet müdürü arabasını ters çeviriyor. Ankara'ya girmeyeceksiniz diyor. Neden? Efendim Menderes'in emri. Kardeşim diyor ben hapis değilim, tevkif değilim. Şu bu şey bir karar değil diyor. Doğru bir karar değil diyor. Fakat diyor benim fedai talebelerim var. İstesem buradan gider. Ama iş büyür diyor. Masum ve mazlumlar da zarar görür. Beni bir ayet siz değil diyor, bir ayet bırakmıyor diyor. Nedir o ayet? Estağfirullah. Ve lâ teziru vâziretun vizra uhra. Hiçbir kimsenin hatasından dolayı başkasına efendim zarar verilemez. Sırf hiç kimsenin burnu kanamasın diye ben buradan döneceğim ama sizin için iyi olacak diyor. Polatlı'ya kadar takip ediyorlar. Ondan sonra da Üstad Hazretleri geri dönüyor. Her neyse efendim şimdi tabii çok hadiseler var. Ben yalnız bir iki tanesini arz edeceğim. Diğer kardeşler de vakit bakmak için. Yani son ziyaretimizde de efendim e, gittik orada bir, dedi ki bu gece benim misafirimsin dedi. Onun misafir olduk. Sabahleyin baktım üstad sıkıntılı. Ve demek ki o son görüşmemiz olduğunu bilmiş. Ve sabahleyin elini öptüm. Çünkü çıktım. O da tak kalktı saat şeye kadar geldi. Efendim balkona kadar geldi. Ondan sonra tekrar elini öptüm. Sarıldı. Said kardeş dedi, sana son vasiyetim dedi. Buyurun dedim. Dedi ki hizmeti düşünmeyin. Cenab-ı Hak bu hizmeti dedi bütün dünyaya yayacak.
Hatta bazen en muhaliflere ister istemez yaptıracak. Sizin düşüneceğiniz uhuvvet, muhabbet, ittihat, tesanüt. Uhuvvet, muhabbet, ittihat, tesanüt. Hatta bir arkadaş dedi ki bak bunun baş harflerine bak. Efendim ümit, yani ümidini hiçbir zaman yitirmemek. Sonra elini öptük, ayrıldık oradan. Biz ondan birkaç gün sonra, yani yirmi Mart'ta içeri girdik. yirmi üç Mart'ta da o Dar-ı Baka'ya irtihal etti. Allah rahmet etsin.
Amin. Evet Said abi saatlerce dinleriz. Tatlı anlatıyor. Allah razı olsun.